Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. En yakın onluğa yuvarlama dersiyle sizlerleyim. Birler basamağı 0, 1, 2, 3, 4 olan sayılar önceki onluğa yuvarlanır. Yani iki basamaklı bir sayı düşünün. Birler basamağı 0, 1, 2, 3 veya 4 ile bitiyorsa bu iki basamaklı sayı bir önceki onluğuna yuvarlanır. Peki birler basamağı 5, 6, 7, 8 veya 9 ile biten sayı sonraki onluğa yuvarlanır. Örneklerle devam edelim. 11 sayısını ele aldığımızda 11 sayısının birler basamağı 1 ile bitiyor. O zaman bir önceki onluğu olan 10'a daha yakındır. Sayı doğrusunda göstermek istiyorum size bunu. Yani 11 sayısı 10 ile 20 arasında, 11 şuraya denk geliyor ve 11 sayısının en yakın onluğu 10 oluyor. Peki 24 sayısını yine sayı doğrusunda göstermek istiyorum size. 24 sayısı 20 ile 30 arasındadır. Peki 24 sayısı nereye tekabül ediyordur? 21, 22, 23, 24 buraya denk geldi. O zaman şurası 25, 26, 27, 28, 29, 30. Peki 24 sayısı nereye daha yakındır? Birler basamağı 4 ile bittiği için ve 20'ye daha yakın olduğu için 20'ye daha yakındır. 32 sayısına bakalım. Sayı doğrusunda gösteriyorum. 32 sayısı 30 ile 40 arasındadır ve 32 sayısı 31, 32 buraya denk gelmektedir. 32 sayısı birler basamağı 2 ile bittiği için ve 30'a daha yakın olduğu için en yakın onluğu 30'dur. 28 sayısına bakalım. 28 sayısını sayı doğrusunda gösteriyorum. 28 sayısı 20 ile 30 arasındadır ve 28 sayısı birler basamağı 5, 6, 7, 8 veya 9 ile bitiyorsa bir sonraki onluğuna yuvarlanırdı. Şöyle bir 30'dan geri gelelim. 29, 28. İşte 28 sayısı buradadır. O halde 28 sayısının en yakın onluğu 30'dur. 39'a bakalım.
39 sayısına bakıyoruz. 30 ve 40 ile arasında 39 vardır. Peki 39 sayısının birler basamağı ne ile bitiyor? 9 ile bitiyor. 39'un birler basamağı 9 ile bittiği için en yakın onluğu 40 oluyor. Peki bunu bir de sayı doğrusunda gösterelim. Tam ortası 35'tir. 36, 37, 38, 39. İşte 39 sayısı buradadır ve en yakın onluğu 40'tır. 44 sayısına bakalım. 44 sayısı en yakın onluğu birler basamağı 4 ile bittiği için cevap 40'tır. Ancak sayı doğrusunda gösterelim, pekiştirelim. 44 sayısı 40 ile 50 arasındadır. Peki 40 ile 50 arasındaki sayıyı 45 olarak şuraya ifade edelim. 44 sayısı 45'ten bir önceki sayıdır. Ve 44 sayısının 40'a daha yakın olduğunu görmüş olduk. Sevgili öğrenciler, örneklerimize devam ediyoruz. 86 sayısının birler basamağı 6'dır. 86 sayısının birler basamağı 6 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Yani 86 sayısı 80 ile 90 arasındaki bir sayıdır. Dolayısıyla birler basamağı 6 olduğu için 5, 6, 7, 8, 9 bir sonraki ondan yuvarladığımız için cevabımız 90 oluyor. Ancak sayı doğrusunda göstermek istiyorum. 85 gördüğümüz üzere 86 sayısı da buradadır. Yani 86 sayısı 90'a daha yakındır. 92 sayısına bakalım. 92, 90 ile 100 arasındaki bir sayıdır. Ve 92 sayısının birler basamağı 2 ile bittiği için bir önceki sayıya yani 90'a daha yakındır. Fakat 92 sayısını sayı doğrusunda göstermek istiyorum. 91, 92. Şekilde de gördüğümüz üzere 92'nin en yakın onluğu 90'dır. 55 sayısına bakalım kıymetli öğrenciler. 55 sayısı 55 ile 50 ile 60 arasındadır ve 55 sayısı tam ortaya denk gelmektedir. Fakat 55 sayısının birler basamağındaki kuralımız neydi? 5, 6, 7, 8, 9 ile bitiyorsa bir sonraki onluğuna yuvarlıyorduk. Yani her zaman birler basamağı 5 ise 5'ten itibaren sonraki sayılarla biten ifadeleri sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Dolayısıyla 55 sayısının en yakın onluğu 60 oluyor. Peki devam edelim. 38 sayısı 30 ile 40 arasında bir sayıdır. Ve dikkat ettiğimiz üzere 38 sayısı birler basamağı 8 ise bir sonraki onluğuna yani 40'a yuvarlıyoruz. 35, 36, 37, 38. İşte 38 sayısı da sayı ifadesi olarak 40'a yuvarladığımızda 40'a ifade edilir. 49 ifadesine bakalım. 49 ifadesi 40 ile 50 arasındadır ve 49 sayısı dikkat edersek 50'den bir önceki sayıdır. 49. Dolayısıyla 49'un en yakın onluğu 50'dir. 75 sayısına bakalım. Sayı doğrusunda gösteriyoruz. 70 ile 80 arasındadır 75. Birler basamağı 5 ile bittiği için neydi kuralımız? 5 ile bitiyorsa en yakın onluğu bir sonraki onluktur. Dolayısıyla cevap 80'dir. 53 sayısına bakalım. Pratik kazanalım. Birler basamağı 3 ise önceki onluğuna yani 50'ye yuvarlıyorduk. 25 sayısı birler basamağı 5 ise sonraki onluğuna yani 20'den sonraki onluk 30'dur. 87 sayısının birler basamağı 7 ise sonraki onluk olan 80'den sonraki onluk 90 oluyor. Cevap 90. 66 sayısının birler basamağı 6 ise 5, 6, 7, 8, 9 ile bitiyorsa bir sonraki onluğuna yani 60'tan sonraki onluk 70'e yuvarlıyoruz. 37 sayısının birler basamağı 7 ise bir sonraki onluk olan 40'a yuvarlıyoruz. 84 sayısının en yakın onluğu da 80 oluyor çünkü birler basamağı 4 ile bitmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keyifli günler diliyorum.